Bugün dört Ekim hayvanlarla ilgili çok önemli bir gün. Başakşehir Hayvan Hastanesi ve Geçici Bakım Evi'ni sizlerle birlikte inşallah inşa edeceğiz ve bu eseri Başakşehir'imize kazandıracağız. Hem insanlık için hem hayvanlarımız için, sevimli dostlar için güzel mekanlar olacak ve buralarda tedavileri yapılabilecek. Peygamber Efendimiz'den de bu konularda örnek alıyoruz. Peygamber Efendimiz sadece insanlar için değil, hayvanlar için de bir şefkat kaynağıydı, bir rahmet kaynağıydı. Onun birçok özelliğini hatırlıyoruz. Kedileri bir ev halkı saymasını hatırlıyoruz mesela. Yolda develeriyle giderken yüklerini indirmeden namaza başlamamasını hatırlıyoruz mesela. Bizlere mesaj niteliğinde çok önemli bir hadisi var. Siz yeryüzündeki her canlıyı merhametle davranın ki diyor, Allah da size merhametle davransın. Bu da bizim için çok önemli bir hadistir. Biz bunu sürekli hatırlıyoruz ve böyle yaşamaya çalışıyoruz. Çam ve Sakura Hastanesi nasıl insanlarla ilgili bir merkezse inşallah burası da hayvanlarla ilgili bir tedavi merkezi olacak. Özellikle hayvanseverlerimizi buralara davet etmek istiyorum. Buralarda bizlerle birlikte hayvanların beslemesini ve onlarla olan yakınlaşmayı sağlayabiliriz. İnşallah oralarda hem sizlerin aracılığıyla duyurmamış diğer vatandaşları bu merkezlere duyuralım. Hem de hayvanlarımızla orada daha fazla ilgilenebiliriz. Bunu da hatırlatmış olalım. Sevimli dostlarımız için yapılan bu hizmette bizleri yalnız bırakmadınız. İnşallah sahada da bizleri yalnız bırakmayacaksınız. Sevimli dostlarımızın mutluluğu için bizler burada elimizden geldiğince gerek yapılacak olan bu tesislerde, gerekse sahada elimizden geldiğince demiyorum, elimizden gelenin belki de daha fazlasını inşallah hep beraber sizlerle birlikte yapacağız diliyorum.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum inşallah. Buyurun.
Ya Allah, bismillah.
Ya Allah, bismillah.
Haydi bakalım.